Bir anlayış yerelde kendini örgütlüyor. Aslında sosyalist bir anlayış, Sosyalist Meclisler Federasyonu'nun ya da o dönemde işte TKP'nin de içinde olduğu, ÖDP'nin de içinde olduğu 2014 sürecinde o halk dayanışmalarının esas değeri bizim için önemli. Yani herkesin kendi cephesine baktığı bir anlayıştan çok devrimcilerin, sosyalistlerin, aydınların, vicdanlıların birlikte bir alanı, bir bölgenin yönetimine ortaklaşması ve halkı da buna ortaklaştırması bizim için çok büyük tecrübe, çok büyük bir deneyim. Ama bu bizde başlamadı tabii. Biz biliyoruz yani Mehdi Zana'nın kadına yönelik Ahmet'te söylediği laflar. Biz biliyoruz Terzi Fikri'nin orada Fatsa'da halkın kendisini yönetebilme kültürünü dair sözü, söylemleri. Bunlardan öğrendik. Bugün kadınlardan, gençlerden, çocuklardan, büyüklerden öğreniyoruz ama esasen bilimden ve sosyalizmden öğreniyoruz. Bu anlayış bölgeyi yönetmek istiyor. Bu anlayış mevcut kapitalist sistem içerisinde kendisini topluma, halka bir modelleştirmek, sosyalizmin yerele bakışını göstermek gibi bir çaba içerisinde. Bizim eğitime dair sözümüz vardı, üretime dair sözümüz vardı. Toplumun temel hak ve özgürlüklerine ve temel ihtiyaçlarına dair sözümüz vardı. İşte sosyal belediyecilik anlayışı üzerinde meseleleri dost kurumlarla iletişim kurup dost kurumlarla birlikte yönetebilme adına sözümüz vardı. Ki bu gelişiyor. Daha düne kadar birçok dost kurum birbirini acımasızca eleştirirken ya da sorgularken bugün birlikte iş yapabilme kültürüne dair tartışmalar sürüyor. Hatta niye yapılmadı diye tartışmalar sürüyor. Bunlar çok değerliydi. Bunlar aslında bize öğretti. Yani Ovacık'ta sosyalistlerin programı dahilinde yaptıkları ya da o süreçte bu mevcut yönetim biçimi içerisinde bile nelerin yapılabileceğini planladı ve bunların hemen hemen %80-90'ını da yapabildik. Yani işte eğitime dair çalışmalar yaptık. Yani insanların bilimsel bir eğitimin nasıl yapılabileceği eğitim sendeki yoldaşlarımızla birlikte çocukların temel ihtiyaçları ve lojistik ya da eğitim envanterlerine dair şeyler yapabildik. Ya da sınıflar açabildik. İşte konferans salonlarını açıp onun o yönetim, o eğitim biçimini en azından destekleyebildik. Kendi şeyimizde olmasına rağmen, güdümümüzde olmamasına rağmen, Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı olmasına rağmen ana dille dair söz söyleyebildik, çalışmalar yapabildik. Kültürel çalışmalar yaptık. Kadını hem yönetime hem de o bölgedeki üretim üzerinde iradeleştirmesine bir nebze de olsa omuz verebildik. O yoldaşlarımızın kararlarını yani yanında durabildik. O yönetimin, kadın yönetim biçiminin ya da kadının toplumsal cinsiyet meselesi üzerinde yönetimde en az yarısına dair söz ve örgütleme biçimini ne destek verdik. Üretim yapabildik. Temel ihtiyaçlarını karşılayacak. Yani bu coğrafyada doğayı koruyan, doğayı içerisindeki kirlenmesine engel olan çalışmalar yapabildik. Onun üretimleriyle kooperatifleri kurarak halkın örgütlülüğünü orada buluşturabildik. Ve onun da Türkiye'nin diğer şehirlerinde tüketim kooperatifleri kurarak aslında üreticiyle kooperatif tüketiciyi bir araya getirebilme çalışması oldu. Bunlar toplumda şöyle de bakılsa, yok işte nohuttu, yok fasulye meselesi olarak baksa, daha esas olan toplumun, halkın örgütlük alanları yaratıyoruz. Yani üretimi üzerindeki örgütlük alanlarını yaratıyoruz. Biz böyle bakıyoruz ama bunun dışında barınma meselelerine dair çalışmalar yapabildik. Bizim elimizde olmasa bile en azından onun nasıl bir yönetim biçimini ya da yönetimin nasıl baktığına dair bir çalışmamız oldu. Yine suyun satılamayacağını düşünüp en düşük fiyatla toplumla buluşturduk ya da bunun devamına dair kararlar alabildik. Yine ulaşımı ya da işte barınmanın bir hak olarak gördüğümüz bu anlayışı oralarda örgütlüyoruz. Ama bunu tek tek <laughs> söylersek bayağı zaman olacak gibi. Çok soruyla karşılaştık. Hani sizin gibi dostlarımızın, yoldaşlarımızın soruları çok fazlaydı. Gittiğimiz her yerde şunu diyorlardı. Küçücük bir yerden yapabiliyorsunuz da bu büyük yerde yapılabilir mi diye. Aslında sosyalistlerin yaşam alanlarının olduğu her alanda, tüm yaşam canlıların yaşadığı bütün alanlara dair sözünün, bir programın olduğunu gösterebileceğimizi küçücük bir bölgede somut olarak bunun modelleştirmesini istiyoruz. Aslında bunun büyüğü küçüğünün olmadığını herkes görecek. Çünkü esas sosyalizmin esas yaşam biçimi olduğunu, yani doğalında bir yaşam kültürünün gelişmesi, birlikte söz söyleyebilme, eşit, sosyal adalet meselesi üzerinde herkesin eşit olduğu bir anlayıştır olduğunu göstermeye çalışıyoruz. Yani o serçeşmeden beslendiklerimizle topluma bugüne kadar ulaştıramamanın öz eleştirisiyle bütün devrimci kurumların, herkesin bu göreve bir el atıp bunu geliştirmesi gerekiyor. Dersim'de böyle bir yer. Birlikte yönetebilmeyi göstereceğiz. Yani Dersim'de ilçesiyle, köyleriyle, üretim ilişkisiyle birlikte söz söyleyebilmeyi, bir modeli Türkiye ve bunun sınırlarının dışına, Anadolu ya da Mezopotamya'da yaşayan halkların ya da bunun dışındaki bütün halklara gösterme gibi bir çabamız var.